Kur'an-ı Kerim'de geçmiş ümmetlere ait Yahudi, Hristiyanlık ve bir de Sabiünden bahsediliyor. Bunu izah eder misiniz? Kur'an-ı Kerim'de geçmiş çok cemaatten bahsediliyor. Sadece Yahudi, Nasara ve bir de Sabiün değil. Hazreti Adem'in bir cemaati var, Hazreti Nuh'un bir cemaati var. Hazreti Nuh'un cemaatine verilmiş bir ad bilmiyorum. Yalnız Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Hud'un cemaatine ad dendiğini biliyoruz. Hazreti Salih'in cemaatine Semud dendiğini biliyoruz. Hazreti Şuayb'in neşet ettiği yer Eyke'dir. Eyke halkı, onlar da belaya musab oldular. Bunun gibi Hz. Musa'nın cemaatine da İsrailoğulları veya Yahud, Yahuda deniyor. Sonra Hz. İsa'nın cemaatine da onlar Hristiyan diyorlar. Arapçada bunun karşılığı Nasrani. Ve bir de bu arada Kur'an-ı Kerim'de hatırımda kaldığına göre iki yerde Sabiünden bahsediliyor. Kardeşimiz gramerini sormadığına göre ben de onu demeyeceğim. Birinde Sabi'in, birinde Sabiün diyor. Kütüb-ü Fıkhiye'de Yahudi Nasara'nın bahis mevzu edildiği yerde Sabiün de bahis mevzu edilmiş. Böyle akademik bir mevzu umum cemaati ilgilendirir mi? Başladığım için arz edeyim kısaca. Bir bakıma tefsirle alakalı akademik bir mevzu. Yahudiler ehli kitaptır. Hristiyanlar da ehli kitaptır. Sabiün hakkında da fukaha ihtilaf halindedir. Ehli kitap mı değil mi? Kestikleri yenir mi yenmez mi? Sabiün nedir evvela? Bunu anlamak lazım. Malum Yahudi, Hazreti Yakup'un oğullarından. Yahuda isminde birisi vardı. Hazreti İshak'ın torunu. Onun adına izafeten Yahudi denmiş olması muhtemel olmakla beraber da biz öyle biliyorduk, Hristiyan. Hristiyan değil de Hristiyan, Kristof. Bir de bunlardan başka Sabi'ün kelimesi var ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zuhur ettiği zaman kendisine de Sebe'e Muhammedun demeleri meseleyi ele almamız açısından manidardır. Bu da bazıları ye ile bazıları hemze ile okuyorlar. Sebe'e veya saba. Biri meyletme manasına eğilim gösterme, öbürü de herhalde huduttan dışarıya çıkma gibi bir şey. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i normal beşeri mahrekin dışına çıkmış görmekle ittiham ediyor. Öyle gördüklerini ifade sadedinde Efendimiz'e sabi oldu diyorlardı.
Asıl bu kelimeyi onun hakkında kullanmalarının menşeine gelince herhangi bir dinden ayrılmış olana sabi diyorlardı. Efendimiz ne Yahudiydi, ne Hristiyandı, ne de putperestti. Bunlardan başka bir şeyle ortaya çıkıyordu. Onun için Mekke'deki müşrikler Efendimiz'e sabi diyorlardı. Hatta Efendimiz'in etrafında toplananlara onlara da sabi oldu diyorlardı. Ömer de sabi oldu, Ebu Bekir de oldu, Osman da oldu, Ali de oldu diyorlardı. Bu itibarla biraz mühimdir bu. Kur'an-ı Kerim'de iki yerde mi üç yerde mi zikrediliyor bilemiyorum. Bu sabiün kelimesi zikrediliyor. Arz ettiğim manalar muvacehesinde eski cemaatlere ait iki cemaat olma ihtimali var bunun. Kelam kitaplarında görüyoruz. Mesela Şehristan'ın Milal ve Nihal'inde görebiliriz bunu. Mesalikül Ebsar'da görebiliriz bu türlü şeyleri. Bunlar Hazreti İdris, Hazreti Şit'in oğullarından, onun oğlu, onun oğlu diye iki cemaat ve sonra bir din kurmuş, o dini yürütmüşler. Hazreti Nuh'un dininin devamı diyenler de var. Fakat bu mevzuda Şehristani gibi tetkikçiler, tahkikçiler, tefsirlerde gördüğümüz şekliyle mühim olduğundan dolayı ehli kitap mı değil mi münakaşasından bu mesele, kitap okuyanların nazarında çok tedavül eder, dolaşır durur, oradan anlıyoruz. Bunlar daha ziyade evvela Allah'a, peygambere, kitaplara inanıyor olmalarına rağmen daha sonra inhiraf etmiş kimselerdir. Hristiyanlık ve Yahudiliğin dışında oldukları gibi kendi dinlerinin de dışına çıkmışlardır. Mesela Şehristani diyor ki bunlar için, bunlar aslında Allah'a inanıyorlardı. Fakat daha sonra doğru inanmayı bıraktılar, ruhçulukta, ruhaniyun olmada taassuba saplandılar. Dediler ki, beşerle insan arasında beşerden peygamber kafi değil, ruhlardan peygamber olmalı. Ve böyle deyip alabildiğine ruhçuluğa saplandılar, spiritüalist bir düşünceye saplandılar. Ve sonra ruhları göremediklerinden ötürü Allah'la kendi aralarında vasıta olan bu ruhları temsil eden heykeller yaptılar. Ve bu heykeller eskiden bilinen 7 tane yıldız adına yapıldı. Utarit gibi Merkür diyorlar şimdi, Zöhre gibi Venüs diyorlar şimdi, dünya gibi güneşin etrafındaki peykler adına birer tane put yaptılar. Yunan veseniliğinin ihdas edilmesi gibi.
Sonra onların şahsında Rablerine karşı ubudiyet ishar ediyorlardı ve bir putperestlik doğuyor bundan. Nasıl doğuyor bakın. Ondan sonra tamamen ruhu da unutarak spiritüalist işe başladılar, materyalizmle işi sona erdirdiler. Bu defa nücumperest oldular, göklere tapan. Bu şarkta bizim milletin eski Müslüman olmadan evvel Türkler içinde hükmeder bir din olduğunu gördüğümüz gibi Hintliler arasında da mevcudiyetine şahit oluyoruz Budizm şeklinde. Çinler arasında da Konfüçyüzm şeklinde görüyoruz bunu. Hatta günümüzde bir kısım mesele halinde fantazi olarak ele alınan, efendim, spiritüalizm şeklinde de görüyoruz bunu. Hatta idealizm şeklinde de görebiliriz bunu, görebiliriz diyoruz bunu. Değişik şekil ve hüviyette bu ilk batıl menşe'e dayalı olarak nücumperestlik hükmünü icra etmeye başlamış. Daha sonra ise Hristiyanların baskısı altında olan bu ilk Kildanilerin, Süryanilerin bu ilk dinleri Sabi'inden olmaları Hristiyan baskısıyla Nasraniliğe inkılap etmiş, münafık olarak. Müslümanlık buralara hükmetmeye başlayınca Müslümanlar içinde rollerini oynamaya başlamış ve İsmaililiği doğurmuşlar. Alem-i İslam içinde zuhur eden İsmaililik vardır. İsmailiye mezhebi. Ve ketum olma mevzuunda İslam tarihinde çok mühim yerler olan, 50 defa alem-i İslam'ı kana boyayan ve kendilerinden başka herkesi kılıçtan geçiren Karmatilerin arkasında da bu vardır. Çünkü sabiilikte esasen vasıta olan ruhun maddeye hülûlü vardır ve ittihadi vardır. Bir panteizmdir esasen bu düşünce veya bir monizmdir. Binaenaleyh yer yer İslam tasavvufu yoluyla da Bektaşilik tarikatıyla, tarikiyle ve Bedreddin Semavi tarikiyle İslam tasavvufunun dejenerasyonuna dahi gitmek suretiyle hükmünü icra etmiştir. Bu ilk Kildanilik dini ve Süryanilik dini. Yoksa aslında onun da batıl olduğunu iddia edemeyiz. Daha evvel bu hususu size arz etmiştim başka bir münasebetle. Dünyanın her yerinde zuhur etmiş hak peygamberler vardır. Sahih hadisin ifadesiyle arkadan gelen şerrül halefler tahrip etmiş bunu, batıl şeyler ortaya sürmüşlerdir. Ve sonra sağlam bir anne ve babadan kromozom eksikliğiyle doğan anomali çocuklar gibi bu sağlam kaideli dinlerden anomali dinler, mezhepler, tarikatlar, doktrinler doğmuştur.
Daima putperestlik ve totemcilik belli şahıslara evvela saygıyla başlamıştır. Zeus Yunanlı hiçbir zaman onu gökleri ve yeri yaratıcı bir insan olarak bakmamıştır. Apollon'a da öyle bakmamıştır. Cazibe veya güzellik tanrıçası dediği Afrodit'e de öyle bakmamıştır. Bunlar ilk defa Halik'in tecellisinin bir bakıma noktayı mihrakiyesi olarak ele alınmış. Gücü, kuvveti ve kuvve-i kutsiyesiyle muhteşem görünmüştür. Ve sonra bunlar adına heykeller yapılmış. Ve sonra bu büyük ruhların bu heykellerin içine girdiği zannedilmiş. Ve sonra bu heykeller karşısında saygılar, tazimat, tekrimat, kurbanlar ve tebcilat başlamıştır. Alem İslam'da, İsmaililik halinde, Karmatilik halinde, Batınilik halinde ve 20. asrın deccaliyetini ifade eden Gulam Ahmet'in Ahmedilik, Gulamilik mezhebi yolu halinde zuhur eden bu hulul ve ittihat meselesi tamamen bu ilk sabiilere dayalıdır, onlara bağlıdır. Hülul ve ittihat meselesini onlardan almaktadır. Yunan'ın belki bir bakıma felsefeye dayalı müstakim düşüncesi bununla ifsad edilmiştir. Buda'nın huzur getirici havası bununla bozulmuştur. Brahman'ın insanları Allah'a götürme düşüncesi ve sistemi bununla dejenerasyona maruz kalmıştır. Büyük filozof Konfüçyüs'ün kim bilir belki ahirete dayalı bir ahlak anlayışı vardır. Ama o istikamette suyunun kesilmesi, karaya oturması yine bu batıl anlayışla, bu hale gelmiştir. Hristiyan ve Yahudilerden evvel Sabi'in maalesef bugün de içimizde yaşamaktadır. Onlar bir Hürmüz'den, bir Havana'dan bahsederler veya Ayana'dan, tabiri digerle. Hürmüz'ün dininin esaslarından bahsederken günde 7 defa namazdan bahsederler. Senede bir ay 29-30 gün oruçtan bahsederler. Şehristan'ı anlatıyor bunların. Ve ondan sonra hacca gitmeden ama ehramları da ziyaretten bahsederler. Bu meseleyi niçin söylüyorum? Size malumat arz etmek için değil. Günümüzün hacılarının Beytullah'a ziyarete giderken Kerbela'ya uğrayıp orada Şiiliğin tadını tadmalarını da anlatmak için. Ahmet Bedevi Hazretlerine de bir temenna çekip huzurunda iki rekat namaz kılma putperestliğini getirdiklerini anlatmak için. Şah-ı Geylani ki onun ayağı bütün evliyanın omuzundadır ve biz o ayağı başımızda taşımayı şeref sayarız. Ama ölçüsüz huzuruna gidilip huzurunda kurban kesilmek suretiyle etin berbat edilmesi ve kendilerinin de müşrik olması karşısında bunu arz ediyorum.
Dini Muhammed'i ki Allah tarafından muhafaza altına alınmış ve teminat altındadır. 20. asırda eğer Allah'a inanmayanlar tarafından putlaşma, putlaştırma, totemcilik bir taraftan geliştirilirken, bir taraftan adeta onlarla yarış yapıyor gibi camideki cemaat de kendi putunu caminin içine koymakla onu yapmaya çalışmaktadır. Sabi'nin yolunda gidiyor. Alemi İslam'ı birkaç defa zir-ü zeber eden bu düşünce, Müslümanımız şuurlu olarak, hakiki tevhide inanarak buna karşı müteyakkız olması lazımdır. Kardeşimiz ne istikamette soruyu sordu onu ben bilemem. Fakat ben Müslümana yaraşır şekilde, faydalı olabilecek şekilde idareyi kelam ettim. Gramerini sormadığı için sorulmayan şeye cevap vermedim.